Standları gezerken sevgili izleyenler, bizim için çok değerli, Hatay'ın değerli bir sanatçısı Bilal Göregen'le beraberiz. Şu anda onu tesadüfen gördük. Bilal Bey, hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir günü organize eden, Hatay günlerini organize eden, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm Doğuş TV takipçilerini de en derin selamlarımla, daha doğrusu en derin saygılarımla selamlıyorum.
Sizin de bir konseriniz olacak Bilal Bey.
Evet, yarın akşam, daha doğrusu cuma akşamı saat 20.00'da düzeltiyorum. 20.00'da halka yönelik konserimizle sanatsal anlamda faaliyet yapacağız burada. Zaten tanınan Hatay'ı daha iyi şekilde tanıtmak, hani Hatay'ın lezzetlerini ve kültürel yönlerini zaten bütün dünya biliyor ama Hatay'ın sanatsal yönlerini de tanıtabilmek adına yarın akşam burada coşkulu bir konser vererek insanların eğlenmelerini, eğlenirken de hayattan zevk almalarını sağlayacağız. Bu noktada elbette Hatay Federasyonumuza bizleri davet ettiği için değerli abilerim Hüseyin Yılmazer ve Alparslan Özdemir'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü kıymetli Alparslan Özdemir abimin özellikle de yoğun davetine icabet etmem gerektiği kanısında olarak geldim buraya. Çok sağ olsun beni davet etti. Ben de Hatay gibi önemli bir günde olmayacaksak hangi günde olacağız diye düşünerek böyle bir güne ulaştık ve çok şükür ne mutlu ki Hatay'ımızın tanıtımında bizler de çorbada tuz misali katkıda bulunacağız.
Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Doğuş TV izleyicilerini yeniden sevgiyle selamlıyorum.
Sağ olun Bilal Bey. Değerli Hataylı sanatçımız Hamdi Alkan'la karşılaşmak benim için de çok büyük bir mutluluk ve şeref oldu. Hoş geldiniz efendim. Hamdi Alkan beyefendi yanımda. Görüşlerini alacağız fuarla alakalı. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. İstanbul çok büyük bir yer. İstanbul'da Hatay günlerini yapmak çok önemli. Bu anlamda burada yaşayan Hataylıların memleket hasretini gidermeleri açısından İstanbul'da Hatay'ı bilmeyenlerin sadece televizyon dizilerinden vesaire işte Instagram'dan, sosyal mecralardan öğrendiklerinin dışında Hatay'a dokunabilmeleri anlamında çok büyük bir organizasyon. Bütün belediyeler burada. Ben de burada böyle bir küçük katkım, bir merhaba diyeyim, bir moral olsun diye geldim. Ara ara geliyorum. Fakat kiloma çok dikkat ettiğim için özellikle gıda standlarından biraz uzak durmaya dikkat <laughs> Eyvallah, gayret ediyorum.
Sizi çok iyi gördüm bu arada.
Hayırlısı olur inşallah. Çok güzel bir organizasyon.
Çok teşekkür ediyoruz. Yeni projelerinizden de bahsedelim sizi görmüşken.
Şu anda çok iyi bir gençlerin oynayacağı, no name derler ya, hani tanınmayan gençlerin oynayacakları bir dizi hazırlığındayız. Ocak'ta inşallah yayında olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kolaylıklar diliyorum.